Adaptasyon, liderliğin öğrenmeye, farklı şeyler denemeye hevesi ve bunun sonucunda da sonuçlarda gördüğünüz birinciliğin nasıl geldiğini anlatıyor. Çünkü çok hızlı adapte oldunuz. Hepiniz işlerinizi çok hızlı bir şekilde yeni dünyaya, değişen dünyaya ve bu şekilde gerçekten de birinciliği elde ettik. Salı akşamları komite eğitimlerimiz, perşembe akşamları formatını sürekli yenilemeye çalıştığımız H N Talk'larımız, H N aktiflerimiz de müşterilerinizin ve sizin hayatınıza dokunuyoruz. Sevgili arkadaşlar,
Nightworks.
size çok güçlü bir ekip destek oluyor.
Konsantre çayımız.
Her gün sayısız insan, farklı departmanlar, liderlerimizle işbirliği içinde.
Bir de aloe veramızdan koyalım.
Bakın bu departmanlarımızın isimleri gördüğünüz gibi yirmi dört yıldır, seneye yirmi beşinci yılı kutlayacağız. yirmi dört yıldır her ay hiç aksamadan kazançlarınızı yatırıyor. Hiç aksamadan siparişlerinizi gönderiyor, telefonlarınızı alıyor, sahada size destek oluyor, sosyal medyayı yönetiyor. Liderlerimizle ortak çalışarak müthiş bir, iyi bir işbirliği içinde Türkiye'yi sizlerle geleceğe taşıyor. Sevgili arkadaşlar, biraz önce şunu söyledim size. Herbalife Nutrition Türkiye'nin tarihine tanıklık ediyorsunuz. Gerçekten. Herbalife Nutrition'ın Türkiye'nin tarihine tanıklık ediyorsunuz. Bu toplantıyı hatırlayacaksınız. yedi bine yakın süpervizörün buluştuğu bu toplantıyı yıllar sonra hatırlayacaksınız. Ben de oradaydım diye. Ve Şubat ayı